Nur'un tokası değil mi? Küçükken de böyle rengarenk tokalar takardı. Rahmetli annesi hayattayken çok özenirdi Nur'un saçlarına. Kapı komşusuyduk biz. Ben ne zaman bahçeye çıksam pencereden Nur'u görürdüm. Ben de korkuyorum Yiğit. Tamam, senin korkun benimkinden 2 kat fazla. Çünkü sen her ikisi için de korkuyorsun. Ama ben de Nur için korkuyorum.
Sabahtan beri cool polis oynayan adam gitti. Gece gece birden duygusala bağladı.
İşimi yaparken duygunun faydası yok. Aksine duygular zayıflatır. Hata yaptırır.
Senin için iş, benim için o ikisinin hayatı.
Nur varken benim için de iş olmadığını biliyorsun.
Birisi benim çocuğumun, bu hayattaki en değerli varlığımın annesi. Onunla yıllarımı geçirdim ben. Koca bir çocukluk, gençlik. Çok şey, çok şey yaşadık. Çok kavga, çok gürültü, çok. İki kişilik kocaman bir yalnızlık. Onun sevdiği kadar hiçbir zaman sevmedim onu. Sevemedim. Ama her zaman hayatımın parçası oldu. Ama Nur, Nur demek, aşk demek. O benim ilkim, tekim, sonum. Nur benim nefesim, Nur benim gücüm, Nur benim kalbim, Nur benim her şeyim. Bana yeniden hayaller kurdurarım. Bana sevgiyi, sabrı, emeği, aşkı öğretenim. Nur'un saçının teline zarar gelirse, eğer o ikisinden birinin saçının teline zarar gelirse, ben